Sabaha girdiğiniz zaman, akşama vardığınız zaman Allah'a tesbih edin diyor. Ben gençken, çocukken eski büyüklerimizin kültüründe ne vardı? Sabahleyin perdeleri açarlardı. O zaman perdenin yerine daha çok camları kapatan şeyler vardı. Ahşaptan böyle kanatlar vardı. Kanatları açarlardı. Güneşin doğduğunu görünce derlerdi bereket gelsin eve, bereket gelsin. Erkenden camları açarlardı. Allah'ım sana şükürler olsun bugün de güneş doğdu derlerdi. Yani güneşin doğmasını her sabah, güneşin doğmasını bir nimet kabul ederlerdi ve bundan dolayı Cenab-ı Hakk'a hamd ederlerdi. Erken vakitte camı açmayı, kapıyı açmayı, içeriye ışığın gelmesini de bir bereket vesilesi kabul ederlerdi. Yani gece ne oldu? Güneş kayboldu gitti. Her taraf zifiri karanlık oldu. Eğer Cenab-ı Hak güneşi göndermese aydınlık meydana gelir mi? Gelmez. Kim gönderdi güneşi? Allah gönderdi. Basit bir olay mı? Elbette basit bir olay değildir. Bütün dünya bir araya gelse, bütün dünyanın güçleri bir araya gelse, güneşi bir dakika ileriye, bir dakika geriye çekebilirler mi? Çekemezler. Ancak ne yaparlar? Saatin yelkovanını ele alırlar. Bir saat ileri, bir saat geri yaparlar. Saatin yelkovanı ile oynayabilirler, güneşle oynayamazlar. Peki güneşi bu şekilde tanzim eden, ayarlayan kimdir? Allah'tır. Allah kudretini, azametini her sabah güneşi göndererek gösteriyor mu? Gösteriyor. Her akşam güneşi batırarak gösteriyor mu? Gösteriyor. Cenab-ı Hakk'ı tesbih edin kullarım. Sabahladığınız zaman, akşama vardığınız zaman.